Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ın çirkin kız olup sonradan güzelleşeceğiz ve insanların tepkilerine bakacağız. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bu serinin devamı sizin like butonuna abone olursunuz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar pek çirkin değilim. O yüzden benim çirkin olmam lazım. Yani şu tarafa gidip bir karakter yapacağız biliyorsunuz ki. Şöyle kanadımızı çıkartalım, yüzümüzü çıkartalım, kolyemizi çıkartalım, saçımızı çıkartalım. Her şeyimizi çıkardık ve vücut tipimizi çirkin bir vücut tipi yapalım ama yani çirkin değil de aslında yani biraz garip bir vücut tipi diyelim ona biz. Yüz olarak da şöyle yüzleri bulmak istiyorum. Ha, burada. Bunlar da büyümüş ya, bir garip geliyor arkadaşlar bana şöyle. Nasıl bir yüz tipi seçsek hiç bilmiyorum. Yani şöyle böyle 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 her şeyi seçebiliriz aslında. Bunlar da çok çünkü sevildiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bu sefer böyle bir yüz tipi seçeceğim. Biraz değişik bir yüz tipi. Ve bunu seçtim ve saç olarak da nasıl bir şey seçsek hiç bilmiyorum. Yani bu sefer böyle bir şey yapabiliriz. Evet, güzel oldu bence. Ve kıyafet olarak da uyumsuz renkleri tercih edeceğim. Yine gördüğünüz gibi üstümüze şöyle bir şey giyip altımıza da şöyle bir crop tarzı bir şey mi yapsak? Nasıl bir şey yapsak bilemedim. Ay bu ne kız? İncecik bir şey. Daha böyle cayırımsı bir şey takabiliriz aslında ama bakacağız bir şeylere. Ya Koko! Koko niye benimle aynı yapmaya çalışıyorsun? Ay kafayı yemiş. Ay bu ne böyle? Ayağıma bakın. Ayağım falan da çıplak arkadaşlar. Bence böyle kalsın, okey diyelim. Bir de ne yapabiliriz? Başka bir şey yapmamıza gerek yok herhalde. Şöyle <laughs> saçımın önüne şöyle siyahlıklar ekleyebilirim. Gözlük takabilirim. Bakayım. Ne kadar garip bir kız oldum. Bence gayet okey arkadaşlar. Birazcık şimdi etrafa bakalım, insanlar neler yapıyor diye şöyle bir gezinelim bakalım. Ne oluyor abi orada? Allah kahretmesin. Bunlar da bana benzemeye çalışıyorlar. Sanki biz çok güzel bir kızız ki bize benzemeye çalışıyorlar. Wow. Wow. Kafasız biri var burada. Dur selam yazalım. Selam. Selamlar. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Bu ne böyle ya? Elle bakın arkadaşlar. Çok garip bir bandajın üstüne el var arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Erva ne yapıyorsun Erva? Erva ne yapıyorsun Erva? Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Merhaba. Herkes bu kıza yazıyor şu an ama şey yapıyor. Ay ay. Ay bu cayır ki. Bu cayırlık ne böyle? Merhaba. Merhaba. Sen cevap vereceğim ama bari sen bana cevap ver. Bu cayırlık ne böyle ya? Adamın cayırlığına bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim. Wow, uzun boylu bir boys var burada. Merhaba. Bir de ona yazalım. Merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Niye <laughs> hiçbir erkek beni görmezlikten geliyor? Bak bu da telefonla konuşuyor. Yoksa Koko ile bunlar işaret mi? Koko! Bununla mı konuşuyorsun yoksa sen? Daha demin karakter yaparken birileriyle konuşuyordun. Tövbe yarabbim falan diyorlar. Allah Allah. Ben görünmez miyim? Merhabalar. Beni görebiliyorsunuz mu? Görebiliyorsunuz mu? Çirkin olunca böyle oluyoruz arkadaşlar. Çirkin olunca insanlar görünmez oluyor ya. İşte görüyorsunuz değil mi? Yani bu adam da beni görmedi herhalde. Hayır mı? Ne demek hayır? Ne demek geri gelmiyorsun? Allah'ım yarabbim.
Beni görebiliyorsunuz mu? Ay adamın tipe bakın. Çok garip gerçekten. Başka birine gidelim. Bu Azerbaycanlı herhalde arkadaşlar. Buradan Azerbaycan'da bütün takipçilerimi öpüyorum. Merhaba. Niye cevap vermiyorsun ya? Boyu da kocaman arkadaşlar ya. Sağ yazdı. Az. Nasılsın? Nasılsın? Yazalım bakalım. Nasılsın? Yazamıyorum da. Niye yazamıyoruz? Yazamıyoruz. Oha lan Erva diyor. Lan Erva'yı tanıdı, beni tanımıyorlar burada ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Ana. Erva'yı tanıyor, beni tanımıyor. Aa neden? Neden? Kendisini kaka gibi hissediyormuş. Neden? Neden öyle hissediyorsun kendini? Ne diyorsun be demiş. Bana mı diyor acaba? Bana da <laughs> diyor olabilir. Çok şüpheli. Erva sakin ol Erva. Erva. Çünkü salaklar beni buluyor. Sen kime salak diyorsun be? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Allah Allah. Aa adama bak ya. Lan ne diyorsun sen demiş Erva da bak baltayla vuruyor. Ay kafayı sen ne sensin o ya. Kavga çıktı arkadaşlar. <laughs> Ay çıldıracağım. Burada bir kavga var. Ay biz dedik uzun boylu dedik, çocuk dedik, iyi biridir dedik. Hiçbir türlü iyi biri çıkmadı arkadaşlar bu ya. Bu ne ya? Oha imana dön. <laughs> İmansız. Tamam sakin ol. Bak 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 görüyorsun mu? Uzun boylu şeyiyle seni bile. Aa, bu kafasız kız olabilir mi acaba ya? Bakar mısınız? Oo, çok tatlı bir kombinasyon olmuş. Çok beğendim. Neyse o zaman bize de arkadaşlar şöyle gezmek düşer. Şöyle bakacağız, gezeceğiz artık her şeye. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor ya? Vay pizza. Oo, Squid Game. Abi bunlar yabancı ya. Thanos. Thanos yazamıyorum. Thanos, I love you. I love you yazamıyoruz da. Püh. Vallahi yazamıyorum ya. Merhaba. Abi ne kadar yakışıklı bir Thanos bu. Nasılsınız? Nasılsın Thanos? Bu yabancı mı bunlar galiba ya? Ay Ervan üstüne bastım ya. Baksanıza arkadaşlar bunlar ne böyle? Merhaba. Herkes şu an Thanos'a merhaba merhaba diyor. Bak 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 görüyor musunuz? Ne kadar uzun boylu bir kız. Aa Nazo abla demiş. Ya tanıdı beni, yerim. Şimdi biz nereye gitsek ya? Burada ne fanı yazıyor? Orada bir şey fan yazıyor. Ben yanlış bir evi yere mi girdim? Big Bang fan mı? O ne demek ya? Allah Allah. Nehir'in evi. Nehir evde mi acaba ya? Oo bu nehir mi? Ne kadar tatlı. Allah Allah. Bakayım şöyle bir evlerine dolaşalım bakalım arkadaşlar. Ben herhalde bulamayacağım böyle gidersek. Yani böyle hiç kimse sanki beni takmıyor, görünmez mi galiba? Yani <laughs> gerçekten birinin psikolojisini bozmuyor. İlk baştaki o adam olabilir. Vardı ya bir tane adam bizimle dalga geçti. İşte kaka gibi falan filan demişti. Onun gibi o çocuğu biraz daha aslında şey yaparsak. Aa biri buraya denize ev almış. Bir de buraya bakalım. Uçsuz bucaksız. Uçsuz bucaksız bir yerden. Bakayım şöyle kapısını çalıyorum da evde biri yok gibi. Ya zaten bu evde kim yaşasın abi? O kadar uzaklara koymuşlar evi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Yapacak bir şey yok gerçekten. Farklı bir yere gidelim. Bu ne? Aa, açılış var. Gerçekten mi? Açılışa katılırdım da. Katılamıyorum. Mecbur. Ya katılsak mı acaba? Bir açılış yapalım. 1, 2, 3 açılış. Tam gidelim abi. Ben bir pizza... O zaman ne? Burası pizzacı değil ki. Ben bir kokuyu alayım. Çok iyi. Çok iyi alayım ben. Bana koki getirsinler arkadaşlar. Ben koki istiyorum. Merhaba, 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 merhaba. Ne oluyor ya? Herkes merhaba diyor. Abla seni seviyorum demiş. Teşekkür ederim ablam. Ben de seni çok seviyorum. Öpüyorum buradan seni kocaman. Yerim seni. Çok tatlısın abla. Maşallah gözlük de çok yakışmış vallahi. Bir avatara bu kadar da yakıştırabilir mi ya bir insan gözlüğü? Görüyorsun değil mi? Ne kadar güzel yakıştırmış ya. <laughs> Ya yerim. Ne yazmış? Merhaba. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Oo, bu kim lan? Takım elbise giymiş. Merhaba. Gel gel içeri gel gel. Adama bakın biraz böyle NPC gibi yürüyor. Biraz da lagı mı var gibi. Baksanıza arkadaşlar, kapıdan geçiyor, geçemiyor. Garip. Aa, buraya oturdu. Ben de buraya oturayım. Nasılsınız? Nasılsın? Bir çay bize, iki çay. İki çay gönderin. Yazamıyorum da. İki çay gönderin. Ulan ben iki çay gönderin yazana kadar adam kalktı gitti be. Aa, iki çay yok mu Erva? Yok galiba arkadaşlar. Bize iki çay da gelmiyor. Ben anlamadım. Ne yapacağız şimdi? Çok şüpheli. Adam gitti demiş. Evet. Evet gerçek. Aa, bu ne böyle? Merhaba. Merhaba. Bu uzun boylu kıza benziyor. Oradaki şey var ya. Bak bak benden kaçıyor ya. Benden niye kaçıyorsunuz abi? Ben çirkinim diye benden mi kaçıyorsunuz ya? Wow. Bu bir Slender mı? Merhaba. Merhaba. Niye toplandınız buraya? Öylesine, öylesine. Nasılsın? Nasılsın? Nasıl? Nasıl? Ben niye konuşma? Ay silah indir onu ya. Ay bu nasıl bir erkek arkadaşlar? Direkt silah çıkardı ya. Allah Allah. İyiyim. İnsan beni de sorar ya. Beni de sorsana. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Ya şu centilmen adama bir bakın. Bir şu centilmen adama bakın. Bir de buna bakın ya. Bu ikisi aynı mı ya? Niye güzel giyinmedin? Sana ne be? Sana ne? Benim tarzım böyle. Beğenemedin mi? Allah Allah. Kendine bak be demiş. Benim tarzıma laf ediyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Beğendim, kötüymüş. Beğendiysen nasıl kötü olabilirim? Beğendiysen nasıl kötü olabilirim yazalım şöyle. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ablam her haliyle güzel yazmış. Bak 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 yerim seni kız. Maşallah pembiş pembiş dolanıyorsun kız. Aman Allah'ım. Ne demiş? Beğenmedim. Dedim okuyam. Aa, ay öyle mi değil?
<laughs> Benim gözler yine gitti o zaman ya. Yapacak bir şey yok. Sen beğensen ne olur? Beğenmesen ne olur? Yani ne olur beni beğen. Beni beğen. Yani yalvarıyorum, ne olur beni beğen yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok şey olur demiş. Ay ne kadar egolu, iğrenç bir adam bu ya arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha ha ha. Benim fikrim herkesin önemli demiş. Sen kimsin be? Sen kimsin, kendini önemli zannediyorsun ya? Allah, ne oluyor abi? Böyle bir şey olabilir mi? Adam arkadaşlar benden kendini önemli zannediyor. Sen bekle bekle. Ben gideyim bir glow up'laşayım da görsün kendisini. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Gel! Allah Allah. Şimdi ben gideceğim bir glow up'laşayım arkadaşlar. Bir yerlere kaçmam lazım. Bir yerlere kaçarak glow up, glow up, glow up, glow up. Evet. Konuşamıyorum. Onlar olmamız lazım. Siz anladınız demek istediğimi. Allah Allah. Heh. Bence burada glow up'laşabiliriz. Güzel bir karakter yapacağız şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Ay ay Nurgül ödüm koptu ya. Uzak dur benden Nurgül. Heh. Evet, şimdi Nurgül de bizim peşimizdeyken arkadaşlar biz de o sırada güzel bir karakter yapabiliriz. Wow, bu güzelmiş, bunu kombinleyelim kız. Y2K'da ne var acaba? Güzel bir şey olabilir mi acaba bunu böyle? Bak böyle bu kombin güzel olabilir aslında ha. Ama bizim vücudumuzu yapmamız lazım. Şöyle güzel bir spor yapmış olalım. Oh, bak görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel bir spor. Güzellik yazmış. Tabii canım. Tabii tabii. Ben her zaman güzelim. Bunu biliyorsunuz. Y2K saçı var mıdır acaba ya? Wow, nasıl saçlar var kız böyle. Anam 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 anam. Maşallah maşallah. Ay bu saç çok güzelmiş. Hoşuma gitti. Bunu takalım. Vallahi bunu takacağım. Yüz olarak da nasıl bir şey takalım? Şöyle bir şey taksak mı acaba? Aa, ne kadar güzel oldum ben öyle. Nurgül! Allah Allah. Şu gözlüğü çıkartalım ama gözlük kötü duruyor. Şunu bunu da çıkartalım. Wow. Ya ben neyim böyle ya? Ya ben ne kadar güzel bir kız oldum iyice. Görüyor musunuz? Şöyle gözlük mözlük takayım kafama. Ay çok güzel oldum kız. Ben böyle çok nice'ım. Ben gidiyorum. Abla o eko, sen de emo ol. Abla o emo, sen de emo ol. Ben emo değil miyim zaten ya? Bu emo, emo, emo tarzı giyinelim. Ama ben çok beğenmiştim kombinimi. O zaman biz de emo yapalım. Nurgül'e güveniyorum arkadaşlar. Emo giyineceğiz şimdi. Emo. Evet. Emo ne varmış mesela? Şöyle bir şeyler varmış veya şöyle bir şey. Şöyle bir şey giyersek üstümüz biraz kapkarayız. Bu ne ya? Emo. Bir de buraya aratalım emo'yu. Yani bizi bekletiyor. Ben beklemeye alışık bir insan değilim arkadaşlar. Ben beklemek istemiyorum şahsen. Bir daha bir aratıyoruz şöyle son kez emo. Öyle çıkmıyorsa da ben gidiyorum abi. Ben böyle gidiyorum. Beni bence böyle beğenir ya. Ben olsam kendim beğenirim. Bakın tişörtümle saçlarım gayet uyumlu yani. Ben beğendim şahsen kendimi. Şimdi bizim kendimizi birazcık oralara atmamız lazım. Oo, oo. Oo, merhaba hanımlar, nasılsınız? Oy oy oy, buradaymış adam da ha. Ne yazmış? Neden bakıyorsun?
Tip önemli değil mi? Aa, merhaba. Tekrardan merhaba. Boş ver sen onları, tip önemli bir şey. Şimdi benim kendimi şey yapmam peki, satmam arkadaşlar. Yanındaki kişiye dikkat ederim demiş. Evet bak görüyorsunuz değil mi? Değil mi? Arkadaşlar takipçi beni korurken ben gidiyorum <laughs> adamın tarafına geçiyorum ya. Yani abi böyle bir insan olabilir miyim ya? Ne diyelim? Boş ver sen onları, bilmezler tarz. Heh. Onlar tarz bilmezler. Ne önemli değil. Senin tipin iyiymiş. Ya teşekkür ederim. Acaba beni adam tanımadı mı ya? <laughs> Bence adam beni tanımadı arkadaşlar. Ay şaka gibi ya. Neymiş? Uza mı? Bana mı diyor, onlara mı diyor? Aa, aa, ay vallahi banlıyor kız herkesi. Aman Allah'ım, ablam demiş. Ya bak sizi beğenmedi, beni beğendi. Sizi beğenmedi, beni beğeniyor. Haha. Birazcık şöyle bunları gıcıklık yapıyorum. Çünkü bu adam gıcıklık yapıyor. Bu adam gıcıklık yaptığı için şimdi ben onun adamın tarafında görüneyim ki bu adam düzgün konuş. Aa, bana mı diyor? <laughs> Benim takipçi beni de tanımıyor ya. Ay şaka gibi arkadaşlar. Niye geliyorsunuz? Bunlar beğenilir mi ya demiş. Ay Nurgül'ü kim beğenmesin arkadaşlar. Dış görünüşe önem veriyorsunuz, gidiyorum ben. Ya. <laughs> Ay çıldıracağım ya. Neyse. Boş ver. Gel kahve içelim. İçelim mi? Heh, şöyle yazalım bakalım. Bakalım ne diyecek adam arkadaşlar bana. Ben de kahve içecek mi yoksa? Ay ne oluyor ayol? Ne yazmış? Olur. O zaman ben seni bak var ya mükemmel bir araçla tavlayacağım arkadaşlar ben bu adamı. Nerede benim aracım? Güzel bir araç çıkaracağım şimdi bu adam için. Çok mükemmel ultrasonik bir araç geliyor, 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 geliyor. Bakayım burada güzel bir araç var mı? Burada hiç de güzel araç yok yani. O zaman çıkaracağımız araç çok belli. Çok kararsızım aslında ama. Dur bir düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Şu aracı çıkartıyorum o zaman. Hoppa. Vıt tıt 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 tıt. Aa, adam burada. Aa, atladı. Ya bir uza ya demiş. Aa, bak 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 bak, görüyorsunuz değil mi? Dur. Arabamızın rengini hafif böyle karamsız, beyazımsı bir renk yapayım. Bak çok güzel bir renk olmadı mı arkadaşlar? Şimdi bunları da yükseltelim. Ve arkadaşlar tabii ki de jantlarımızı değişiyoruz. Jantlarımızı ne yapalım? Ne yapalım? Güzel bir, bu araba uygun bir jant yapacağım şimdi. Bu olmaz. Çok cırtlak, çok şey, çok pembe, çok şey. Oo, güzel oldu gibi. Ay gidemiyorum ya. Arabayı kaldıralım. Arabayı basalım arkadaşlar. Basık gidelim.
Bak ne kadar güzel gidiyoruz şu an, görüyor musunuz? İnanılmaz. Arabam nasıl yazalım? Arabam nasıl? Güzel mi? Bunlar kim bunlar? Niye takip ediyorlar? Ne bileyim ya. Trollcüler herhalde. Ben de anlamadım vallahi niye takip ediyorlar. Güzel damak tadını sevdim. <laughs> Damak tadı ne ya? Allah'ım yarabbim. Ya çekilsenize önüme, kesiyorlar bunlar benim. Heh. Tamam. Dıt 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 dıt. Bak şimdi var, ben kahve içmeye gidelim değil mi? Kesin Starbucks o kadar doludur ki şu an burası. Bakayım. Wow. Ay burada çirkin birileri var. Allah Allah. Şöyle park edeyim bari. Aa, niye ağlıyorsun? Çirkin şey seni. Neden? <laughs> Neden ağlıyorsun? Ağlama, ben ağlarım. Nurgül Allah kahretmesin. O bıyık mı ya? O ne ya? <laughs> Bu kız çok çirkin olmuş ya. Avatar yapmak bedava, bu tip ne? Çirkinim dediler. Öylesin yazalım. Öylesin. <laughs> Zorbalama sırası bende değil mi arkadaşlar? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ya aa gidiyor, ağladı gidiyor. Bak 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 bak. Ne diyorsunuz siz? <laughs> Ah Nurgül ah ya. Yazık bu Nurgül'e vallahi. Ağlama ağlama. Ağlama. İleride kuaför var, güzelleşirsin. Yazalım şöyle. Ay kafayı yemiş bu arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl da ağlıyor. İleride kuaför var yalnız. <laughs> Evet, adam da bana katılıyor ya. Ah Nurgül bu tip ne ya? Arkadaşlar çok kötü Nurgül'ün bu tipi. He tamam gideyim demiş. Evet Nurgül güzelleşecek herhalde arkadaşlar. Şu an Nurgül'ü izlemeyi çok isterdim ama gidemem. Ya neyse bir kahve alalım şu adama, bir kahve sözümüz vardı. O kahve sözümüzü güzelleştirelim ne demek yani. Oğlum arabamı çalıyorlar lan! Lan arabamı geri getir lan! Lan arabamı verin. Arabamdan in. Bırak arabamı. Bırak arabamı. Ay gidiyor. Ay vallahi gidiyor. Bırak lan arabamı. Ana. Ay böyle bir şey olabilir mi ya? Arabamı salmıyor. Ama benim oldu artık. Olamaz. Öyle bir şey yok. O benim. Plakasına NazanNur yazıyor arkadaşlar. Bakın NazanNur 2'de. Pardon, plaka burada yokmuş. Şurada görüyorsunuz ki NazanNur 2R yazıyor. Bana daha çok yakıştı. Hayır sana göre değil. Senin gibi eziklere olmaz o Koko. Koko'nun tipe bakın arkadaşlar ya. İnanılmaz. Gerçekten. <laughs> Neyse, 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 neyse. Neyse. Ben gidiyorum. Hadi bakalım.
Lan arabamı bırakın lan. Heh. Heh, binemiyorum arabama ya, şaka gibi. Allah Allah, adamlar benim arabamı alıyorlar gidiyorlar ya. Kaşlara gel demiş. Kimin kaşlarına ya? Aa, Koko'ya mı diyor acaba? Nurgül mü lan o? Vallahi Nurgül. Nurgül ne yapıyorsun burada, gözünü seveyim ya. Nurgül pes pembe giymiş gitmiş kuaföre, git güzelleş dedim. Bunu mu oldu anlamadım ki. Vallahi öyle bir şey olmuş. Şöyle kuaförün önüne bir gideyim bakayım. Şöyle bam! Yanlışlıkla birine çarptım ama. Ablam iyi misin? Ablam? İyi misiniz? Yanlışlıkla çarptım. Özür. Yanlışlıkla size çarptım. Evet. Çok özür dilerim hanımefendi. İyisiniz, bir şeyiniz yok. Vallahi çok özür dilerim. Abla. <laughs> Bak şimdi tam benlik araba. Hayır değil, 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 değil. Allah Allah. Ne yazmış? Herkes sana abla diyor. Yaşlı değilim. Yaşlı değilim ama. Bana abla demeyin. <laughs> Ben yaşlı değilim arkadaşlar ya. Çok güzelsiniz. <laughs> Ay yerim sizi. Ay ne oluyor ayol? Ay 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 ay. <laughs> Ay çıldıracağım ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Teyze demiş bana. Sensin teyze Koko. Sensin. Bak yine arabam çalınıyor benim. Ah ah ah. Aa, bu bizim erkek değil mi? O almış bu sefer arabamı. Neyse o alabilir ama diğerleri şüpheli. Aslında bu alamaz, diğerleri alabilir arkadaşlar. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolardan devam istiyorsanız like butonuna abone olun. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye. Bye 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 bye.